Arkadaşlar, elimizde Adana 71 cihazımız var. Bu cihazda FRP işlemi Android 11 sürümü için anlatıyorum. Android 11'de nasıl yapacağınızı anlatacağım. Vallahi burada da <laughs> adam mısır satıyor ya. Her neyse. Şimdi beyler, arkadaşlar. Şimdi burada hemen bakalım. İnternete bağlanıyoruz. Öncelikle. İnternete bağlanıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar, anlattıklarımı düzgün bir şekilde dinler ve yaparsanız çalışacaktır arkadaşlar. Çünkü çok kişi yok olmuyor falan filan diyor. Arkadaşlar, bu anlattığım olay işinize gerçekten yaradıysa lütfen kanalımıza abone olun arkadaşlar. Lütfen yani burada bir size emek sarf ediyoruz. Videolar çekiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Wi-Fi'ye bağlandık. Detaylı birkaç şey var. Bunları kaçırmayalım. Bir tane de ücretsiz program var. Yan taraf sol ekranda gördüğünüz gibi aşağıda. Bunu ben yani box falan değil arkadaşlar bu. Bu yazılımla kırabiliyorsunuz. Yani kırabiliyorsunuz derken belli aşamaları geçebiliyorsunuz. Bu bir box değildir arkadaşlar. Box'la yapmıyoruz yani. Biz bu işi tamamen ücretsiz bir şekilde yapıyoruz. Şimdi <clears throat> cihazım, iki tane cihaz lazım bize arkadaşlar. Şimdi Gmail adresi soran yer çıkacak. Evet. Şimdi bakın buradaki Gmail adresi soran yer arkadaşlar. Buradayken ben şimdi size burada şimdi Gmail soruyor görüyorsunuz. Burada bakın şuradaki cihazı ilk önce bağlıyoruz. Arkadaşlar lazım olacak şeyleri size göstereyim. Bakın bu kırılacak olan, yani kırılacak derken Gmail hesabını unuttuğumuz cihaz. Bu başka bir cihaz olacak arkadaşlar, elimizde olması gereken. Bir de şu parçaya ihtiyacımız var arkadaşlar. PUBG oynayan kişiler hani bilirler. USB'yi işte A71'e çevireceğiz. Yani şey olarak USB girişini Type-C çeviren bir aparat. Yani telefon, kablo ve Type-C girişi. Bu telefondaki zaten bilgileri biliyor olmanız gerekiyor, Gmail adreslerini. Şimdi hemen işlemlere başlayalım. Öncelikle A71'i bağlıyoruz.
A70'i bağlıyoruz arkadaşlar, bakın. Buradan şimdi bypass FRP diyeceğim ben. Sol ekrana bakın bilgisayardan. Bypass FRP dedim. Bakın şunu tamam diyoruz. Wi-Fi'ye bağlı mısınız diye soruyor. Tamam dedik. Şimdi bakın. Bakın arkadaşlar, görüntüle diye bir işaret çıktı bize, görüyor musunuz? Görüntüle. Görüntüle diyorum. Bizi YouTube'a attı. Ya önemli değil YouTube olması. Yani oradan çıkış yaptık. Evet, şimdi bakın bir sayfaya geldik. Ben şuraya siliyorum. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buradayken ben sitenin adını söyleyeyim. VNROM sitesine girip buradan ayarları açacağız kendimize. Arkadaşlar bakın. VNROM sitesine gireceğiz. Buradan Google Account diyorum. Yani siteye giriş yapıyorum. Bakın şuradan arkadaşlar Setting App. Sadece sitede burası bizim işimize yarıyor. Bakın tıkladım. Beni ayarlara attı arkadaşlar. Şimdi buradan bilgisayardan söküyorum kendimi. Şu cihaza bağladım. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu aparat kısmı A71'e bağlayacağız beyler. Bu kısmı da diğer telefona bağlayacağız. Özür dilerim, yanlış oldu. Şöyle yapacağım. Aparat kısmı buraya. Bu da buraya. Aparat kısmını A71'e bağlıyoruz. Ters yapınca algılamıyor. Haberiniz olsun. Sonra ben niye yapamadım? Vay şöyle ya, vay böyle demeyin. Ayrıca şarjınız %20'nin altında olursa kabul etmiyor. Bilginiz olsun. Şimdi ayarlara giriyoruz. Buradan arkadaşlar bakın. Hesaplar ve yedekler, hesaplar ve yedekler diyorum. Buradan bu cihaza Smart Switch'i tıklayacağım. Buradan da eski cihazdan verileri alın diyeceğim. Ha, burada indirilsin diye indirilsin diyorum arkadaşlar. Güncelleme yapacak kendini. Biraz bekliyoruz. <clears throat> Evet, Smart Switch'e hoş geldiniz dedi. Devam et diyorum. İzin ver diyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın, bu cihazdan veri göndere buradan da alacağız. Böyle detaylı kimse anlatmaz bakın size. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum.
Buradan veri gönderi basıyorum. Buradan da veri ala tıklıyorum. Galaxy seçiyorum. İkisinden de kablo bağlantılarına tıkladım. Tamam diyorum. İzin ver diyorum. Buraya da izin ver diyorum. Şu anda veri aktarımı gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın buradan seçeceklerimiz sadece hesaplar, sadece hesaplar yani account. Bunları silin arkadaşlar. Ayarlar kalacak. Ses, bunların hepsi silindi. Bakın sadece hesaplar ve ayarlar. Aktarma diyorum. Diyor ki diğer cihazın ekranı aç diyor. Kopyala işaretledik. Şimdi arkadaşlar burada bu cihazın Gmail adresini buraya gireceğiz. Hesap aktarıldı, ekstrem veriler aktarılıyor diye söyledi. Eğer uyarı gelirse de kabul edin arkadaşlar. Evet, yani benim gibi de bu ekranı açık tutuyorum. Evet, bitti arkadaşlar. Şimdi ana ekrana dönüyorum. Başlat diyorum. Sonraki diyorum. İleri. Bakın hesap eklendi dedi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hesap eklendi. İleri diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu işlem de burada bitmiştir. Gördüğünüz gibi şimdi açılışı da göstereyim size. Arkadaşlar ne kadar kolay, ne kadar basit gördünüz mü? Yani sadece bir tane yazılım, bir tane şarj kablosu herkeste var zaten. Arkadaşınızın telefonunuzu alabilirsiniz. Arkadaşının telefonu ve bir tane çevirici aparat sayesinde işlemlerimizi gerçekleştirdik. <clears throat> Telefonun hazırlanıyor diyor. Biraz sürebilir.
Buradaki oyunları almayalım. Sonraki. <clears throat> Geç diyorum. Geç. Evet arkadaşlar, cihazımız açıldı. Açılmak üzere. Herkese geçmiş olsun. Lütfen arkadaşlar, bu video gerçekten işinize yaradıysa bize abone olun arkadaşlar. Bize destek olmak amacıyla abone olursanız çok seviniriz. Evet cihazımız. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar cihazımız açıldı. Bir sorun yok. Gayet normal bir şekilde çalıştı. Android 11'de arkadaşlar bu yani açık demeyelim ama böyle bir şey sayesinde unutmuş olduğunuz şifrenizi tekrardan geri çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Herkese teşekkürler.